Herkese merhaba arkadaşlar, ben YouTuber Abla. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu sizlerle paylaşacağım ikinci video olacak. Çeyiz videolarımın devamı gelecektir. İsterseniz ürünlerime ve fiyatlarına geçelim. Şimdi size semazen kahve fincanlarımı göstererek başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Trendyol'dan indirime girdiğinde almıştım 60 liraya. Çift kişilik. Şöyle kapağı da var. Semazen şeklinde. Kapağının gold rengi olanı da vardı. Onun fiyatı 144 liraydı. Bu şekilde iki kişilik. İkinci ürünüm olarak Karaca'nın Hexagon serisi kahve fincanını göstermek istiyorum. Şu şekilde tabağı var. Şöyle kahve fincanı. 159 lira fiyatı almıştım. Trendyol'dan aldım yine. Bir ara stokları hiç kalmamıştı ama sonrasında tekrar stok güncellediler. Ben yeniden güncellediklerinde almıştım. Aslında fincan olarak modeli bayağı büyük. Yani bir Türk kahvesi fincanına göre oldukça büyük. Şu şekilde. 6 kişilik 159 liraydı. Şimdi de en, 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 en sevdiğim çeyiz ürünlerime geçeceğim. Kupalarımı göstermek istiyorum. Oturduğum semtte bir züccaciye'den almıştım. Tane fiyatı 45 ya da 50 lira olması lazım şu şekilde. Bir siyah bir beyaz aldım. Çok tatlı değiller mi? Ben çok beğenmiştim. İnternette baktığımda sadece AliExpress'te görmüştüm. O da Türkiye'ye gelişi 100 küsür gibi bir fiyattı. Şöyle kapakları var. Yakından göstereyim. 45 ya da 50 liraydı tanesinin fiyatı ve ben iki tane aldım. Bir siyah bir beyaz. Çorba kase.
Şimdi de Karaca Katze serisine geçmek istiyorum. Aslında bu serinin bütün tabak takımlarını da aldım. Ama bu videoda sadece fincan setini göstermek istiyorum. Şu şekilde açılıyor. Şöyle. Bu çay tabağı. Bu çay seti olarak geçiyor. Şöyle. Bu da kupası. Bu şekilde. İçinde iki takım çıkıyor. İki kişilik. Bir takım daha var. Şu şekilde. Filli serisi. Geçen sezonun bir ürünüydü. Şu anda stoklarda var mı bilmiyorum. 70 liradan %50 indirimle 35 liraya düşmüştü. Bir takım almıştım. Diğer takım. Çeyizime bu şekilde iki takım kesme tahtası aldım. Bunda 4 tane bulunuyor. Bunda 2 tane. Bu Karaca'nın Stark serisi. Biri küçük boyda, biri oldukça yeterli. 2 adet internetten sipariş vermiştim. 50 lira fiyatı vardı. Şu an stoklarda hala bulunuyor. Bakabilirsiniz. Gayet kullanışlı bence. Diğer kesme tahtam da bu şekilde. Böyle Bambut markasının 60 ya da 70 lira gibi bir fiyata almıştım. Şöyle hepsinin parçası ayrı. Tavuk kesmek için, balık kesmek için, sebze kesmek için ve et kesmek için. Hepsinin üzerlerinde şekilleri var. Bunun daha kullanışlı olacağını düşünüyorum ama ölçüsü çok küçük. Şimdi de Paşabahçe'nin kahve yanı su bardakları takımıma geçiyorum. Altılı Paşabahçe Diamond serisi. 6 adet var. 55 lira gibi bir fiyata almıştım. Şu şekilde yakından görebilirsiniz. Modelini çok beğeniyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Renklerini almak istemedim çünkü aldığım kahve fincanları genelde farklı renklerde olduğu için yanına en güzel sade bir rengin uyacağını düşünmüştüm. Bu şekilde içinde 6 tane var. Ve son ürünüme geçmek istiyorum. Altılı pasta tabaklarım. Kosova marka. Şekillerini şöyle göstereyim. Bu güllü. 2 adet güllü tabağı var. Şöyle. 2 adet bu şekilde geometrik desenli var.
Ve 2 adet de bu şekilde deseni var. Şu anda fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Ama modelini çok beğeniyorum. Bu şekilde 6 adet. Bugünlük ürünlerim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bugünlük ürünlerim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.